Evet, merhaba arkadaşlar. Yine bir mezgit avındayız. Cem kardeşim palamut çekiyor herhalde. Ter dökmeye başladım be.
Allah ya.
<laughs>
Yemler nereye koydun oğlum?
Ay maşallah, adam lahoları çekti de o yüzden.
Ohohoho.
Hadi bakayım.
Adam bu akşam yemeğe çıkardı.
Oo, yavaş yavaş. Şey sal aşağı. Kamışın ucunu şey yap. Makineyi aç kanka.
Lako lako.
Laholar geldi o yüzden.
Mesut benim için alır da.
Hadi bakalım.
Yap.
Hoppa. Ay maşallah, ay maşallah.
Ay maşallah. Maşallah maşallah. Kırmayasın.
Vurdu bana.
Sakin ol.
Sakin ol, oltayı kırma, oltayı kırma. Ay maşallah, güzel boylar, hadi bakayım.
Haydi bakayım.
Adam dedi ama dizdim diye.
Ama bana da şu an seri vurmaya başladı. Evet arkadaşlar. Sanırım yine büyük boy bir mezgit aldık. Çünkü makine dönmüyor. <laughs> Şuraya bak. Eğer kaya balığı değilse tabii. Yaklaşık 70 metre derinlikte avlanıyoruz.
Bak balığı.
Su sıcaklığı 27 derece. Bugün deniz biraz sakin.
Sen zaten hiç anlayamazsın. Makinenin döndüğünden anlarsın.
Kullandığımız yem istavrit fileto.
Makine zor mu dönüyor? Zor mu dönüyor?
Makine harbi zor dönüyor yani gerçekten.
Yok yok, Cem'inki de zor dönüyor da.
Güzel yer, güzel yer bulduk. Hadi bakayım. Şu an çok kötü basıyor.
Revenger'ın 4 milyon makinesi bile döndü.
<laughs> Hadi bakayım, hadi bakayım ne geliyor bakalım. Verdi aynayı, verdi aynayı.
Enayi verdi diyor.
Yavaş lan.
<laughs> Denize düşeceğim, denize düşeceğim.
Sen de ayna vereceksin yavaş.
Ay maşallah.
Oo maşallah maşallah.
Lüfer, lüfer. Baba şuna bakar mısın baba? Lüfer, lüfer. <laughs>
Sana bir şey diyeyim mi? Az bir yukarıda çok güzel yazıyor. Oo Osman.
Hadi bakalım ne geliyor.
Fullleyebilsek.
Lakolar geliyor mu lakolar?
Bu sefer deminki kadar ağır gelmiyor ya.
Bu ağır gelmiyor aynen. Biraz akıntı çoğaldı ya.
Aynen, bizi konumdan uzaklaştırdı biraz bence. Yanıyoruz Fuat abi. Ay maşallah, verdi aynayı, verdi. Bir de yok diyor ya. Şuraya bak ya. Ay mübarek.
Temiz iş.
Aynen öyle. Hadi rast gelsin hadi. Devam.
Devam kanks.
Yoksa bu sıcakta buhar olacağız.
Buhar olduğumuza değsin.
<laughs> Aynen öyle.
Dökeyim.
Evet arkadaşlar, yine güzel bir boy. Mezgitler yolda. Kamışın ucunu görüyorsunuz. Kaç tane var sence?
Kanka iyi vurmuyor ha.
Şu an yok, evet. Bizi attı da konumdan attı. Yine oraya çıkacağız.
Konumdan attı.
Yine oraya çıkacağız abi.
Ya vurdu olsun.
Bazen vuruyor. Ay maşallah, ay maşallah. Hadi bakayım, hadi bakayım. Hoppa. Güzel boylar, güzel.
Bu akşam yemeğe çıktı bunu.
Aynen öyle. Zaten tavayı tamamladın. <laughs>
O zaman
Ya Cenk, görmesin bunlara Cenk.
kanka bana da bir tane vurmuş ama yakalamadım ya.
Bakalım ne geliyor.
Bulamadım. Gitme adına çektim ya.
Hadi bakayım, bir tane, bir tane.
Balık.
Güzel boy bir mezgitimiz var. Hadi bakayım. Hoppa.
Oo iyi iyi. Bir de lako.
Ama alttaki yine şovunu yaptı Mesut. <laughs>
Alttaki yine lako.
Alttaki kaya balığı abi.
Bir su içeyim o zaman.
Evet. Namı değer. Bizim karabaşımız. Bunu ait olduğu yere salıyoruz. Bir daha oltama gelme. Yamuldu yamulacak.
Çekelim bence.
Hadi bakayım. Oo, bana güzel vuruyor. Fullleyelim de abi. Bir full çekelim, ne olur ki yani.
Fullleyin tabii ya.
Mesut nereden çektin be? Hadi be.
Vallahi Fizan'dan geliyor, anlamadım ya. Boşladı biraz ama.
Allah Allah. Geliyor geliyor, hadi bakayım.
Nasıl boşladı oğlum?
Verdi aynayı, verdi aynayı. Ay maşallah, ay maşallah.
Lako yok değil mi?
Derya kuzuları bunlar be.
İyi iyi, fena değil ya.
Güzel güzel boylar.
Avuca sığmıyor.
Daha ne olsun ya.
Salladı işte.
Ay maşallah, ay maşallah.
Hadi.
Hadi be, bir tanesi gitti.
Ya gittik ne bileyim kanka, bir hava aldık geldik işte.
Ay maşallah, hadi bakayım, hadi bakayım.
Aa, şimdi vurmaya başladı.
Evet arkadaşlar, yine
Tamam 100 be.
güzel bir boy mezgit daha geliyor. Oy maşallah. Görmeyin bunları, sakın görmeyin. Bunları sakın görmeyin. Hoppa.
Oo maşallah.
Hoppa. Alttaki baba, alttaki. Alttaki güzel abi. Şuna bir bakar mısın ya? Woohoo. <laughs> Dedim de ben sana.
Ha, bunu çaldım.
Yani ağır kurşun olsa daha iyi olacakmış.
Görüyor musun? Boya bak be.
Bu sefer deli geliyor.
Allah Allah. Bakacağız.
O bir ara geldi ya yarım kiloluk, bir kiloluk onlardan var.
Gene karabaş olmasın.
<laughs> Lako olmasın.
<laughs>
Yarım kilo lako almadı dışarı.
Zamanı geldi de Haziran Temmuz'da değil mi mezgit yapıyor burası.
E tabi canım.
Her şey bunun için.
Çok vurdu yakalanmadı ya.
Ya gerçekten şey değil ya.
O Ermeni balığı var ya.
Ermeni balığı mı?
Evet ha.
O almışsın bir tane iyi boy.
Bu mudur? Bu mudur Ermeni balığı? <laughs> Onu da ilk defa duydum Mesut, Ermeni balığı. <laughs>
Onu aha koptu.
Aha.
Kanca mı koptu? Aha vurdu bak.
Tapancanın ucu koptu. <laughs>
Şeyden çıktı ya.
Oğlum bu göleden mi geliyor ya?
Ya hocam balık yok diyorsun yalandan.
Aynı ay veriyorsun orada. Bir tanedir daha nedir?
Bir taneymiş lan. Ama güzel boy ya, kötü değil.
İdare eder işte.
25 santim rahat var yani.
Limit halinde da.
Limit dahilinde mi? <laughs> Limit üstü. <laughs> Hadi bakalım. Kaya balığı değilse. Aa, Cem bir tane ayna verdirtti ya. Aa bak peşine istavrit geldi, gördün mü?
Dedim de bir tane var. Ama yemimi almış ya.
Sen de. Aa dipteki güzel.
Aynen öyle abi.
Dipteki güzel abi de. O yeri gene çıkacağız abi konum.
Kanka o senin bir konumunu aç sen o.
Gel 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 buraya gel, buraya gel gel. Gel sana balık atacağım gel.
Filip gel buraya.
İkili geziyorlar abi, biri yavrusu bak bak geliyor, aha geliyor geliyor. Döndü bize. <laughs>
Ha böyle kafayı çıkarsa da bir sevsek orada ya.
Oğlum biz bir ara balık attık. Resmen bize naz yapıyordu ya.
Aynen. Balık vermiyorsunuz diye küstü bize.
Vallahi böyle yüzümüze bakıyordu ya. Aha geldi geldi.
Yalnız balığı çıkarırken bu sıkıntı ha.
Evet.
En fazla balığı yerde.
Balığı yemesi bir şey değil. Kancalar koparır.
Kesiyor da. Saldırdı bana.
Mesut'un çaparı biraz sildi.
Çapa.
Hoppa, güzellikler. <laughs> Geldi geldi. Vay maşallah.
Hobbit, Hobbit.
Ama bir hobbit aldın işte.
Onu bulduğun iyi oldu.
Aynen.
Ağzından ucundan yakalanmış. Hobbit Bey.
Karabaş onun ismi. Karabaş.
Ermeni balığıdır.
Ben dedim da bir tane büyük var abi. Hem de güzel bir boy, hem de güzel. Çok güzel bir boy.
Of, of.
Üf üf.
Oo, kuzu kuzu.
Kaç santim lan o?
Lüfer, lüfer, pardon, levrek. Levrek, levrek. Oy kuzuya bak be.
Yarım kilo lan.
<laughs> Şemsiye gidecek. Şemsiye gidecek, sakin ol. Abi şuna bakar mısın ya Allah aşkına? Şuraya bak bak. 25. Benim elim 25 geliyor kanka. Sen gerisini <laughs> hesap et. Üf, bu nedir ya? Bu nedir ya?
Oğlum hiç yokmuş ki.
Bu nedir ya?
Nasıl?
<laughs> Ben sana bana ne bakıyorsun?
Ben dedim da çünkü bir şey kanka çok iyi bastı.
Kanka akıntı durdu ya biraz.
Buraya baksana ya.
Bas bas.
İşte. Çekti abi 50 santim mezgit, ne oldu ya? Bana da kaptırıyor arada bir. Ay maşallah, hadi bakayım, hadi bakayım.
Adam yuvayı buldu.
Hoppa.
Arada iyi basıyordu demek ki.
Hadi bakayım, hadi bakayım. Güzel boy, güzel. Ortadaki çok iyi.
Ötekiler de düştü herhalde, yakalandı.
Ortadaki çok iyi. Bana da bir tane büyük vurdu şu an. Bakalım. Ortadaki gene 30 santim var.
Sana bir şey diyeyim mi Osman? Sular olmasın. O konumu bul.
Aynen öyle.
İş biter.
O konumda devamlı balık var ya. Evet arkadaşlar. Bugünkü avımızın da sonuna geldik. Şöyle yakaladığımız birkaç balığı göstereyim size. Hoppa. Güzel boy mezgitler yakaladık. Böyle videoların devamı için lütfen kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki avda görüşmek dileğiyle. Oltası suda olan herkese rast gelsin.